sıfır on bir ipe dizili kum boncuk, sıfır on sekiz misina ve ince uçlu bir iğne on bir numara. İşimize dört boncuk alarak başlıyorum. Misinamdan aşağıya doğru kaydırıyorum ve bir miktar tutabilmek için misinanın ucundan bırakıyorum. Ve en alttaki boncuğun tersinden geçerek dörtlü bir grup oluşturuyorum. üç boncuk aldım. dörde tamamlayacağım. Misinanın çıktığı boncuğun tersinden geçerek iğnemde üç adet var. Geçtiğim boncukla birlikte dört oluyor. Her bir boncuğu bu şekilde dörde tamamlıyorum. Şimdi gelen boncuktan ilerliyorum. Kubik Graf çalışması. bir, iki boncuğu ortak kullanacağım. Her boncuğu dörde tamamlayacaktık. O halde iki adet boncuk daha almalıyız. iki boncuk aldım. Son üçlü grubun son boncuğundan ve misinanın çıktığı boncuktan iğnemi ilerletiyorum. Ve dörtlü bir grubum tekrar oluştu. Şimdi gelen boncuktan tekrar iğnemi boş olarak geçiriyorum. Evet. bir, bir, iki. Son ikili grubun son boncuğundan misinanın çıktığı boncuğu bir, iki olarak sayıyorum. iki boncuk alıyorum. İkili grubun son boncuğuna misinanın çıktığı boncuktan geçerek gördüğünüz gibi dört demiş oluyorum. dört boncuk esasına bağlı kalarak yapılan bir çalışma. İşimiz şu şekilde. Şimdi en alttaki boncuktan boş ilerliyorum. Yukarıya doğru ilk boncuktan başka bir deyişle ilk başlarken üç alıp dörtlemiştik ya, ilk boncuğundan ilerledim. Bir boncuk alarak şimdi misinamın çıktığı boncuktan sonra bir, iki, üç boncuğu pas geçiyorum. bir, iki, üç pas geçtim. Dördüncü boncuktan iğnemi geçiriyorum. Eğer biz bu son boncuğu kristal olarak çalışırsak nazo tekniği, kum boncuk koyarsak kubik rav tekniği. Tekrar en alttaki boncuğa geldim, içinden geçtim. Tekrar misinanın çıktığı boncuktan ilerledim. Bir boncuk daha ilerliyorum. Gördüğünüz gibi bizim işimiz tamam. Bu yukarıda da bir, iki, üç, dört boncuk. Küpün her bir yüzeyinde dört boncuğu görmeliyiz. Görmüyorsak hata yapmış demek oluyoruz. Dolanıyorum boncuklarımın içerisinden. Tekrar işi kuracağım boncuğa geldim. İşi sıktım. Bu işlemi yapmak zorundasınız. Yapmazsanız işiniz S biçimini alır, düz durmaz. üç boncuk aldım. Yeniden iş kuruyorum. Misinamın çıktığı boncuk. Gerisinden ve önündekinden geçtim. Tekrar iki boncuk aldım. Gerisinden, kendinden ve bir sonrakinden geçtim. Tekrar iki boncuk alıyorum iğneme. Gerisinden, gerisinden ve kendinden geçtim. Çanak bölümümü oluşturdum. Ortadaki boncuktan ilerliyorum ve bir sonraki boncuktan ilerleyerek yukarı bölüme çıkıyorum. Çanağımız hazır. Bu araya tekrar bir boncuk koyacağım. İşimizi bitireceğim. Bir boncuk aldım. bir, iki, üç boncuğu pas geçtim. bir, iki, üç boncuğu pas geçtim. Gelen boncuktan ilerledim. İşi döndüreyim.
Şu aradaki boncuktan ve öndeki boncuktan çıktım. Bakın bu bölümde de dört adet boncuk ortaya çıkmış oldu. Tekrar bir boncuk ilerliyorum ve işimiz burada bitmiş oluyor. Mutlaka yapmamız gereken işlem tekrar bu dört boncuğun içinden geçerek işi sıkmak, toplamak, yeni bir e, çalışmaya geçmek için zemin hazırlamak. Evet arkadaşlar, Cubic Row'un çalışması bu şekilde. Gördüğünüz gibi bir dörtlü, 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 her tarafta dördü göreceksiniz. Şu an bir, iki, bir adet daha çalışacağım. üç adetle küpümüzün bir kenarını bitirmiş olacağız. Şimdi ben bunu çalışıp geleyim. bir, iki, üç. Misinamız bakın altta. Başlarken en başta üstteydi. Şimdi alta geldi. İşimizi şöyle döndürüyoruz. Döndürmeden de yapabiliriz. Boncuğumuz arttı. Altta. Şimdi üç adet boncuğumu aldım. Nasıl başlıyorduk? Misinanın çıktığı boncuğun gerisinden ve bir sonraki boncuktan geçiyorduk. Bu çalışmada boncuklarınızın iç çeperleri iğne geçecek kadar geniş olmalı. Gelen boncuktan da geçtim. Yoksa bu kadar çok dönmelerde sıkıntı yaşayabiliyoruz. Boncuklarınız kırılır. Şimdi iki adet boncuk aldım. Gerisinden, kendinden ve bir sonrakinden geçtim. Bakın gördüğünüz gibi şu an dört boncuk üzerinde ben işlem yapıyorum. İşi şöyle döndürüyorum. Tekrar iki boncuk alarak gerisinden, gerisinden, kendinden geçerek çanağımızı oluşturdum. Ortadaki boncuktan ilerliyorum. Bir boncuk yukarı çıkıyorum. İlk başta nasıl kurduysak, nasıl çalışmışsak aynı çalışmayı devam ettiriyorum. bir, iki, üç boncuğu pas geçiyorum. Gelen boncuktan ilerliyorum.
Boncuklarınız oturmalı. Boncuklar boncukların arasına girmemeli arkadaşlar. Yoksa sayıyı göremezsiniz. Hata yaptıysanız da fark edemezsiniz. İş olmaz. Şimdi bir tur atacağım boncuklarımın içerisinden. İşi sağlamlaştıracağım. Bu şekilde turumuzu tamamladım. Şimdi çevirdim işi. Dörtlü grubun bir boncuğundan geçiyorum. Bakın dörtlü grup burada da oluştu. İşi döndürdüm. Bir boncuk ilerledim. Şimdi bakın yandaki bir dörtlü grup var. Dörtlü grubun iki boncuğundan, sağdaki bana göre iki boncuğundan ilerledim. Burası önemli arkadaşlar. Çünkü iki boncuğu ortak kullanarak yeniden bir çalışma yapıyoruz. İki boncuk aldım. Ne demiştik? Dört boncuğu mutlaka tamamlamalıyız. Tekrar iki boncuktan aynı iki boncuğun gerisinden geçerek bu bölümü dörtledik. Şimdi boncuklar yerleştiğinde dördü göreceksiniz. İşi yan çevireyim. Arada bir boncuk görüyoruz arkadaşlar. Aradaki boncuktan ilerledim. Döndürdüm. Aynı işlemi burada yapıyorum. Dörtlü grubumuz var. Sağdaki iki adet boncuğun içinden boş geçiyorum. Bunu ortak kullanacağım. İki oldu. İki tane daha aldığımda dörde tamamlamış olacağım. İki boncuğun gerisinden geçerek dörde tamamladım. Bir, iki, üç, dört. Şimdi işi şöyle yan çeviriyorum. Bakın altta bir boncuk var. O boncuğun içinden boş geçtim.
Bir boncuk ilerledim. Şöyle mi tutsak? Evet. Bir boncuk ilerledim. Şimdi bir, iki, üç, dört. Burası da bir, iki, üç. Demek ki bir adet daha boncuk alırsam burayı da dörtlemiş oluyorum. Gelen boncuktan, ortadaki boncuktan tekrar geçtim. İşi bu şekilde tekrar bir tur atarak sıkılaştırıyorum. Şimdi son dörtlü boncuğun son sağdaki iki boncuğundan iğnemi geçirdim. Tekrar iki boncuk alıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. iki adet aldım. iki boncuktan geçtim. Burada da dört boncuğu görüyoruz. Gördük. Şimdi bakın arada bir boncuk var. Bir boncuktan geçtim. dört, dört boncuğu burada görmüş olduk. İşi çevirdim. Dörtlü grubun sağdaki iki boncuğundan iğnemi boş geçirdim. İki boncuk alarak bunları dörtlüyorum. Bu şekilde çiftli çalışmayı, küp çalışmasını yapmış olduk. Bir boncuk çıkıyorduk. Bir boncuk alıyoruz ve bir, iki, üç elimdekinle dört oldu. Aradaki boncuktan geçtim. Tekrar bir tur atıyorum. Yeni bir işe başlayacağım. Evet arkadaşlar, mantığımız bu. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir sıra daha bu şekilde çalışacağım ve geleceğim. Evet, bir adedi bitirdim. Her tarafta aynı şekilde çalışmayı görebilirsiniz. bir, iki, üç adet üç sıra yan yana ortak kullanarak boncukları küpün bir yüzeyini çalıştık. Bir adet daha çalışacağım. İki tane yapmış oldum. Şimdi iki boncuğu, iki yaptığım çalışmayı yan yana koyacağım arkadaşlar. Şu şekilde.
Aralarına birer boncuk ilave ederek tam orta yerlerinden birleştirmesini yapıyorum. Her dörtlü grubun yan boncuğundan. Alta geçtim. Biraz daha şöyle yapalım, şunu görelim. Tekrar bir boncuk alıyorum. Bu şekilde içinden geçişini yapıyorum. Şu an iki tane boncuk ilave etmiş oldum. Şimdi bir sonraki dörtlü grubun yan boncuğundan ilerledim. Bu bölümü sıkmıyorum ki görebilirsiniz rahatlıkla. Hep motiflerin yan boncuklarından geçişimi yapıyorum bu şekilde. Şimdi sıkayım arkadaşlar, görelim. Bu şekilde. Dikkat ederseniz boncuklarımın arasından tekrar ilerleyerek hem sıkılaştırıyorum hem yeni bir üst boncuğa zemin hazırlıyorum. Yerleştirdim. Dikkat ederseniz birleştirmelerim dörtlü grubun hep dikey olarak, bana yatay olarak iğnemi geçiriyorum. Başka yerden birleştirirseniz olmaz. Tekrar alttaki boncuğa bir de işte boş olarak tekrar turluyorum. Aynı boncukların içerisinde. Bu küplerden çok değişik çalışmalar yapabilirsiniz. Anahtarlık yapabilirsiniz, küpe yapabilirsiniz, kolye, bileklik. Şimdi bu yüzünü tamamladık. Şimdi bu yüzüne geçtim. Bu şekilde işimizi ilerletiyoruz. Eğer bunu büyük boncuklarla çalışırsanız topunuz büyük olur. Ya da küçük boncuklarla sayı olarak biz üçlü çalıştık, üç adet çalıştık, üç sıra çalıştık. Daha fazla çalışırsanız küpünüzün kum boncuk sayısı artar, boyutu da farklılaşır. O sizlere kalmış bir çalışma. Evet. Ben bu şekilde ikinci kenarımı da tamamlamış oldum.
Üçüncü, dördüncü kenarı da bu şekilde çalışmasını devam ettireceksiniz. Evet, bu şekilde örülecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde biz küp çalışmamızı tamamlamış olduk. Çalışmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.